Gençliğini anlattı, annesini sevmediğini söyledi, gözyaşlarını tutamadı. Mehmet Ali Erbil katıldığı bir programda çocukluğunu, ilk meslek yıllarını anlattı.
Daha ergen bir döneme girdiğim için istemedi evde.
14 yaşındayken üvey babasının kendisini istemediğini söyledi. Üvey baba beni ergen döneme girdiğim için evde istemedi. Annem de çaresiz kaldı. Çok sevdiği için saygı duyuyorum. Bize sahip çıkamadı dedi.
Annem de çaresiz kaldı yani, çok sevdiği için saygı duyuyorum yani.
Erbil daha sonra yatılı konservatuvarı kazanarak evden ayrıldı. Kendisinde yara bırakan bir anısını şöyle anlattı. Üvey babam kirli çamaşırlarımı anneme yıkatmıyordu. Ben komşumuza deterjan alırdım, komşumuz yıkardı benim çamaşırlarımı dedi.
Kirli çamaşırlarımı anneme yıkatmıyordu üvey babam. Ve bir komşumuz vardı. Ben komşumuza deterjan alırdım. Komşumuz yıkardı benim çamaşırlarımı. 14 yaşındaydım.
Annesinden ayrı kaldığı ve ona yaşattıkları için yatakhaneye gittiğinde ağladığını anlattı. Annesini sevemediğini söyledi.
Allah'ım ben böyle olmayacağım. Ben hiç ayrılmayacağım.
Sevemedim annemi, bizi üvey babaya ezdirdiği için sevemedim asla ifadelerini kullandı.
Buyurun devam edin, bir dakika.
Ama maalesef hiç dediğim olmadı. Dünya öyle devam etmiyor. İstediğin gibi sürmüyor.